Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranı temizledim. Artık daha net bir şekilde gösteriyor gördüğünüz gibi. Biraz bulanık gösteriyordu gördüğünüz gibi. O ışığı neden kamerada değişik gösteriyor? Arkadaşlar normalde çıplak gözle normal turuncu, burada kırmızı gösteriyor. Oha, çok değişik. Evet, işte böyle hiç bulanık göstermiyor. Bir dakika yakınlaştıralım. Net bu kadar. Arkadaşlar bir de şeyimi göstereyim size. Gördüğünüz gibi çizdiklerim. Benim en ben ilk önce sıra sıra göstereyim bak. bir Surge, iki Kenji, üç Squeak, dört Leon, bok gibi oldu bu. Kit biraz iyi. Stu da Stu var. En iyisi Crow, bu da Spike. En iyisi Crow arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canım Crow'um. Bunu videodan bakarak yaptım. Baksana şu detaylara bak bak. Şu gözünün gör şu gözünün şeyini görüyor musunuz? Oradaki detayları bile yaptım ama biraz sanki kafası biraz şu tarafa doğru, yani böyle. Böyle gibi. Ama yine de iyi abi. En iyisi Crow. Bunlar da arkadaşımın yaptığı şeyler. Yok. Babama dedi arkadaşlar. Evet bak, bu da yeni aldığım robotun. Yeni olan şeyleri göstereceğim. Bakın bir de bu var. Bir dakika. Evet bu böyle. Dur. Nasıl göstereceksin? Bir dakika şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi bir dakika. Ay şimdi ilk başta göstereyim bak. İlk başta ee, böyle şeyleri açılıyor bak. Kolları dönüyor böyle. Bir de kılıcı var bak, parmaklarını da hareket ettirebiliyor. Şeyini açabiliyor bak. Hop, gördüğünüz gibi açıyor böyle. İkin, ikinci, içinde de mekanizma gibi bir şey var. Tabii ki de kafasız. Ha bir dakika, bir de şunu bak, şunu görüyor musunuz şunu? Bunu, bunu alıyorsunuz. Bu da yedek olan. Şöyle takıyorsunuz. Ve işte robot. Ama arkadaşlar şimdi başka yeni aldım. Başka bir şey var mı ona bakacağız. Evet bu var arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Saçma bir şey. Bak otobüsü alıyorsun, bir tane de araba vardı. Heh, şurada. Bak iki tane, üç tane araba var. Birisi bu markadan değil. Bir dakika. Aldım bak. Bir tanesini şuraya koyuyorsun. Bir tanesini de şuraya koyuyorsun. Bunu da boş ver. Şu içeri koy. Bak gidiyor musun? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın kayıyor.
Hop bak. Hop. Bunu da yapalım. Bu daha hızlı gidiyor. Bak gör, görüyor musun? Lan. Bir dakika. Kay Şuradan böyle kaydı bak. Ana şeyi çıkarmış. Yolu çöküyor. Bak şimdi hop. Kayıyor bak, şuradan çıktı. Görüyor musunuz? Şimdi bir dakika. Ee, bakın şura çıkmış gördüğünüz gibi bakın. Çıkmış. Şurada çıkmış, çıkmak üzere. Bir dakika, ben hemen şöyle takılmıyor. Heh, taktım. Tık sesi gelince çok rahatlıyorum. Hadi arkadaşlar bu kadardı. Hadi bay bay.